Davutoğlu, yani Ümit Özdağ'ın ifadesiyle düşük seviyeli siyasi ahlaksızlık sergileyen Davutoğlu, Ümit Özdağ'ı MİT mensubu olmakla suçlamıyor. Yabancı bir devletin istihbarat servisi üyesi olmakla suçluyor. Mossad üyesi olmakla suçluyor.
Evet.
Oysa Ümit Özdağ kamuya açık programlarda birçok kere söylemiştir. Birebir tanıştığımız için de biliyoruz. Milli Güvenlik Kurulu Akademisi'nde ders veren bir hocadır. Değil mi?
Doğru.
Polis Teşkilatı'na, Emniyet Teşkilatı'na ders veren bir hocadır. Bu akademisyeni, bu akademisyeni ve bir siyasi parti genel başkanı, ciddi de bir oy almış bir, bir, bir siyasi parti genel başkanlığı, Milli Güvenlik Kurulu Akademisi'nde ders vermiş bir akademisyeni, bir şahsı Mossad ajanı olmakla suçluyorsunuz.
Birçok arkadaşımız orada ders veriyor, evet.
Ayıp, utanın. Öyleyse Ümit Özdağ'ın etmiş olduğu lafı tepeden tırnağa hak ediyorsun. Düşük seviyeli siyasi ahlaksızlık sergilediğiniz. Ve Filistin meselesine bakış açın da, bakış açısı da tepeden tırnağa yanlış.
Yani her ikisi de seviye düşürüyor sevgili başkan.
Az önce ifade ettiğimiz gibi tamamen fund- fundamentalist bir pencereden bakıyor.
Gayrimilli.
Tamamen dinci bir pencereden bakıyor. Neymiş? Filistinliler kutsal mekanı koruyormuş.
Başkanım, dinci pencereden baksa iyi, istismar ediyor.
Kendince, kendince bunun bakmış olduğu ve tahrik ettiği şekilde Filistinliler davrandığı sürece İsraillilerin, özellikle Siyonist Yahudilerin amacına hizmet eder. Davutoğlu. O amaca hizmet ettirir oradaki Filistinlileri.
Doğru.
Bizim Filistinlilerin sorunlarına yaklaşımımız, onların meselesiyle dertlenmemiz, kutsal mekanları korudukları için falan değil. Bir avuç Filistinli hangi kutsal mekanlarda koruyacak?
İnsan hakları, yaşam hakları.